Yani eski bir model olmasına rağmen çok yakışıklı duruyor, çok karizmatik duruyor ismi gibi. O yüzden çok hoşuma gittiği için denemek istedim. Konforu, hızı, limitleri zorlayabiliyorum yani. 4-5 kere kadran devirdim. Yani ben bütün limitlerini kullandım yani.
1.6 avans paketi karizmalarda daha fazla tutuluyor. Ama bana sorarsanız ben 1.8 GD'ye bindikten sonra o korkumu da yendim. Yani Mercedes BMW'lere bile kafa tutmuşluğum var.
Bilinmedik ustalara gidiyorlar. Ondan sonra bilmiyor. Kurcalıyor aracı. Ondan sonra bozuyorlar aracı. Bozduktan sonra da tabii ki çözüm bulamıyorlar. Sonra araştırıyorlar, bizi buluyorlar. Geliyor. Ondan sonra biz uğraşıyoruz. Tabii ki sorunu çözüyoruz.
Yani satmak istersem ileride yine gruptan olan kişilere satmak isterim yani. Çünkü bilmeyen insanlar hakikaten bu arabaya zarar veriyor.
Marka da söyleyeyim isterseniz. Sıfır bir Ege'ye bineceğime bu arabaya binerim daha iyiydi. Bu arabayla Ege'nin içinden geçerim ben.
Kendime şöyle şöyle söyledim. Dedim ben bu sanayiye bir daha gitmeyeceğim. Bu aracın her şeyini öğreneceğim ve insanlara yardım edeceğim dedim.
Anlatmaya gerek yok zaten reisim. Yani <laughs> bütün malzeme burada sütun gibi duruyor yani.
Yani böyle bir araba yani iyi ki Mitsubishi var yani. İyi ki Carisma var. <laughs> Bayağı değil. <laughs> Yani ifadem onu zaten belli etmiştir. Yani öyle bir şey yok ya. Yani kesici sonuna kadar yani öyle böyle bir kesiciye giremiyoruz yani. Farklı bir seviye. <laughs> Yani anlatamıyorum, düşün yani.
Arkadaşlar işte Mitsubishi Bursa ailesinin farkı burada. Biz her zaman beraberiz.